Merhaba gençler, MEBİ denemelerinden aldığım bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. Ben bu soruda trigonometri kullanmayacağım. Yani trigonometrik oran, yani benzerlik oranına benzer bir şey kullanacağım. Şöyle açıklayayım size. Herhangi bir dik üçgenin içindeki herhangi bir açının herhangi bir trigonometrik değerini biliyorsanız ona benzer olan bütün dik üçgenlerde yani o oranı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size. Şuradaki örnekten yapalım. Bakın kosinüs x'in sekiz bölü on yani dört bölü beş olduğunu vermiş. Bakın burada bir tane dik üçgen var. doksan x alfa diyelim. Yani kosinüs x'i buraya uygulayabiliriz. Komşu bölü karşıdan. Şurası dört a, şurası beş a gelecek. E burası üç a geliyor. Ben genelde tanjantı kullanırım. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani tanjant x buradan ne geliyor? üç bölü dört geliyor değil mi? üç a bölü dört a'dan. üç bölü dört. Şimdi bana kotanjant y'yi sormuş. Yani benim bir dik üçgene daha ihtiyacım var. Onu böyle mi çekeyim? Yani böyle çekmek pek işime gelmeyecektir. Ben diyorum ki bakın şöyle çekeyim. Bir taşta iki kuş vururum. Tamamen sileyim. Hem direkt kotanjant y'yi bulurum hem de şuna benzer bir tane üçgen elde ederim. Zaten demiştim ki benzer olan bütün üçgenlerde bu oranı rahatlıkla kullanabiliriz. Şurası x ise şurası alfa, şurası alfa, şurası x gelecek. Bakın doksan alfa x, doksan alfa x. Yani aslında buradaki üçgenler benzer geldi. E biz tanjant x'in üç bölü dört olduğunu biliyoruz. Yani biz şuraya üç a dersek şurası dört a, hatta direkt üç, dört, beş vereyim, sonrasında şey yapalım. Şurası üç, şurası dört, şurası beş gelecek. Ondan sonrasında şu kenara a diyeyim. Bakın karenin bir kenarına geldi? A artı beş geldi. O zaman burası da artı beş gelecek. Şimdi buradan tekrar tanjant x'e bakacağım. A bölü a artı beşin ne gelmesi lazım? üç bölü dört gelmesi lazım. A'nın buradan on beş geldiğini görebilirsiniz gençler. Zamanınızı çalmayayım. O zaman şurası on beş, şurası yirmi yapacak. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Şimdi bakın direkt kotanjant x ortaya çıktı. Şurada bir tane dik üçgen oluştu ya. Yani kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Komşusu yirmi sekiz, karşısı da dört geliyor. yirmi sekiz bölü dörtten cevabın yedi geldiğini görebilirsiniz. Güzel bir soruydu. Yani bu tarzda bakın sorulara. Benzerlik oranı trigonometrik olarak nasıl koruyabiliriz? Aklınızda bulunsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.